Yüksek Seçim Kurulu, 28 Mayıs'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci tur oylamasının resmi sonuçlarını açıkladı. YSK'nın açıkladığı resmi sonuçlara göre Erdoğan, oyların %52,18 alarak üçüncü kez Cumhurbaşkanı seçildi. Kılıçdaroğlu'nun oy oranı ise %47,82 oldu.
%52,18 oy oranıyla şahsımıza 5 yıl daha ülkemize hizmet etme imkanı sunan her bir kardeşimin sorumluluğunu yüreğimizde taşıyoruz.
Listeye göre Erdoğan'ın sahip olduğu taşınmazların listesi şöyledir. Güneysu Dumankaya Köyü 2000 metrekare arsa, maliyeti 10.000 TL. Üsküdar Kısıklı'da bir konutun yarı hissesi, değeri 7.695.000 TL. Banka ve menkul değerlere ait bilgiler. Albaraka Türk Merkez Şubesi'nde 4.159.687 lira 80 kuruş, Albaraka Türk Başkent Kurumsal Şube hesabında 96.000 lira, Albaraka Türk Arnavutköy hesabında 144.234 lira 33 kuruş, Ziraat Bankası Meclis Şubesi hesabında 135 lira, İş Meclis Şubesi hesabında 2825 TL, Vakıflar Bankası Başbakanlık Şubesi hesabında 380 lira, Albaraka Türk Merkez Şubesi'nde 200 bin dolar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın borç bilgileri. Borçlunun adı ve soyadı. Ahmet Burak Erdoğan, tutar 500 bin lira.
Sığınmacılar konusunu inşallah bize, milletimize ve inancımıza yakışır şekilde mutlaka çözüme kavuşturacağız.
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.